Arkadaşlar merhaba. Doğada gezinti yaparken bir kuş yuvasına rastladık. İlginç olan tarafı e, bu kuş yuvasının yolun kenarında neredeyse böyle yerde, yere yakın bir yerde olması. Bakın şöyle bir yol var burada ve yuvamız da hemen yolun böyle yanında, bu kadar yakın bir mesafede. Yuvayı biraz inceledik. Yuva eski, terk edilmiş bir yuva. Şöyle içine de bakabiliriz. İçinde bazı meyvelerin artıklarını gördüm ben. Mesela diken üzümü artığı falan gördüm. E, demek ki zamanında burada bir yavru büyütülmüş. Yani bu yuva sadece yapılmakla kalınmamış. Çünkü bazen kuşlar yuvalarını yapıp daha sonra kendilerini güvende, rahat hissetmediklerinde yuvayı terk edebiliyorlar. Burada bir yavru büyütülmüş. Peki bu yuva neden bu kadar korunaksız bir yerde olabilir? Bakın böyle yolun, bakın şöyle yolun hemen hemen yanında. Şu anda videonun sol kenarında gördüğünüz yerde bakın. Neredeyse yolda yerle bir seviyede. Arkadaşlar bunun açıklaması bizce şudur. Burası oldukça eski bir yuva. Zaten yuvanın örüldüğü kalıntılara da bakarsak oldukça eski bir yuva olduğu anlaşılıyor. Ve bu kadar yakın, bu kadar açık ve her türlü tehlikeye maruz kalabileceği bir yere yapılması nedeni de arkadaşlar daha önce demek ki bu dikenlikler e, yola doğru bir yoğunluk içindeydi. Şu kısımlara doğru. Şöyle şu yeşilliğin olduğu alanda bu dikenliklere e, dahildi. Buralarda da muhtemelen böyle dikenler mevcuttu. E, bu yol sonradan yapılmış olmalı. E, daha sonra e, bu yuva terk edilmiş. Bazen kuşlar e, yuvalarını birkaç sezon üst üste e, oraya alışıp kullanabiliyorlar. Yani yeni bir yuva örme zahmetine girmeden e, o yuvayı kullanabiliyorlar. Ama e, demek ki bu yuva, bu yol yapılıp e, işler bir hale geldikten sonra, bu dikenler de böyle temizlen, şu bölge falan temizlendikten sonra terk edilmiş. Ama e, ne olursa olsun böyle çok ilginç bir görüntü arz ediyor. Böyle yolun kenarında, neredeyse yer seviyesinde böyle ayağınızın altında bir e, kuş yuvası olması.
Yuvanın e, derinliğine bakarsak e, normalde bu diken aralarını seven kuşlar genelde kara tavuk dediğimiz, bazı bölgelerde karabakal da denir. E, Avrupalılar bunu e, blackbird, kara kuş diye biliyorlar. E, daha çok onların sevdiği bölgeler burası ve buraları genelde onlar mesken tutar ama bu, bu yuvayı böyle incelediğimizde arkadaşlar bu yuva derince örülmüş, daha küçük ebatlı e, bir kuşa ev sahipliği yapmış. E, İspinoz, Florya tarzı e, bir kuş türüne ev sahipliği yapmış bir yuva. Yani kara tavuk gibi daha büyük ebatlı kuşların yuvaları bu tarzda olmuyor ve onlar yuvalarını e, bunun gibi böyle derin uzunlamasına değil de daha e, geniş çaplı örüyorlar ve genelde içine de sağlam malzeme koyuyorlar. Mesela ben bir yuvada e, tel örgü kullanıldığını gördüm. Bazısında mesela e, çuval kalıntıları oluyor. Sağlam malzemeler kullanılıyor, büyük malzemeler kullanılıyor ve içini genelde daha geniş yapıyorlar. Daha yayvan oluyor tabanı ve e, bazen içini çamurla da sıvayıp çok güvenli, korunaklı bir hale getirebiliyorlar. Evet arkadaşlar, sizinle bu e, ilginç yuvayı ve daha da ilginç olan bu bulunduğu yeri paylaştık. Böyle ilginç videolarımız gelecek. Kanalımızı izleyin, abone olmayı unutmayın. Sevgiler.